İçimde güçlü bir huzur kaynağı var. Bu huzur tüm düşüncelerimin ötesinde, derinlerde bulunuyor ve her an bana yol gösteriyor. Kendimi tüm endişelerden ve kaygılardan özgür bırakıyorum. Çünkü biliyorum ki her şey olması gerektiği gibi gerçekleşiyor. Hayatın her aşamasında içsel dengeyi buluyorum ve dış koşullardan bağımsız olarak huzurumu koruyabiliyorum. Kendimi olduğu gibi kabul ediyor ve seviyorum. Geçmişin yüklerinden özgürleşiyor. Şimdiki anın saflığında, sakinliğinde var oluyorum. Hayatın tüm akışına güveniyorum ve kendimi bu akışa rahatça bırakıyorum. Her nefes huzurumu ve dinginliğimi daha da derinleştiriyor. Ruhum, bedenim ve zihnim uyum içinde. İçsel huzur benim doğal halim.